Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak e, ortak akıl ilkesi doğrultusunda muhtarlarımızdan gelen talepleri değerlendirip Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığımızla işbirliği yaparak muhtarlarımıza bilgisayar kursları düzenledik. Bu kurslarımızın ilkini Polatlı'da başlattık. Aynı zamanda Çubuk, Akyurt ve Sincan Yenikent Aile Yaşam Merkezlerinde de kurslarımız devam etmekte. Bugün e, Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanımız Serkan Bey ile birlikte kurslarını tamamlayan muhtarlarımızın katılım belgelerini takdim ettik. Muhtarlarımıza görevlerinde başarılar diliyorum.
Polatlı Aile Yaşam Merkezimizde muhtarlarımızla birlikte çok güzel, çok keyifli bir programımızı daha sonlandırdık. Özellikle bilişim teknolojileri konusunda muhtarlarımızı eğittik ki daha güzel kamu hizmetleri sunabilsinler.
Zamandan tasarruf yapıyor. Direkt daire başkanlarına sorunlarımızı iletebiliyoruz.
Katılan muhtarlarımız başarıyla tamamlamışlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olsun Burak Bey de bize bu konularda yardımcı oldu. Eksiklerimizi tamamladılar. Bundan dolayı hepsine çok teşekkür ediyorum.